İbrahim Ziyal 6329. Sayın Divan, Sayın Yönetim, değerli aramızda katılan yeni divan üyelerini tebrik ediyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. İnşallah divan toplantılarına rağbet ederler ve katılırlar ve daha kalabalık olarak toplantılar yaparız. Sayın Yönetimi de Florya konusundaki çabalarından dolayı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum ama bazı eleştirilerim olacak, sorularım ve katkılarım. Onlara cevap verirlerse sevinirim. Şimdi bir müddet önce ben bir iki sunumumda Sportif AŞ'ye bir yabancı ortak bulunması gerekebilir ileride diye bir sunum yapmıştım. Ve o zaman şiddetle Galatasaray'ı satacağız mı diye tepkiler gelmişti. Sportif AŞ ile derneğin ikisinden birbirinin farklı olduğunu söylemiştim. Konunun bir şirket olduğunu ama asla derneğe dokunulmaması gerektiğini vurgulamıştım. En son Gürkan Bey'in sunumundan sonra benim bir tarafsız, daha doğrusu Galatasaray'dan taraf büyüğü olarak kafam çok karıştı. Kaan Bey biraz evvel bir açıklama yaptı. Bir bölümünde tatmin oldum ama bir bölümünde hala kafam karışık. Kendisinin sunumundan önce slaytı hazırlamıştım. Onun için bir iki noktayı vurgulayarak bir ikisine de geçerek devam edeceğim. Aralık 2017'de derneğin borcu 125 milyon, Ağustos 2019'da 625 milyon. Bu doğru mudur diye soruyorum her şeyden önce. Çünkü eğer hal böyleyse dernek aşırı derecede borçlanmış ve riski artmakta. Yani aradaki fark 500 milyon civarı bir borç görünüyor. Biraz evvel değinildi. Banka kredisi alınmış, Sportif AŞ aidat faturası kesmiş. Daha sonra dernekte kullanılmış. Sayın Divan Başkanımın değindiği gibi 3 ayda bir Sportif AŞ ödemeleri yaparken dernek ayda bir yapıyor ve KDV kesiliyor. Ancak açıklamada sözlü olarak Kaan Bey bildirdi. Bu KDV'lerin derneğe bir zarar olarak vurgulanmadığını söyledi. Kendisi öyle söylüyorsa doğrudur. Sayın Gürkan Eliçi'nin 100 milyon fazladan zarar derneğe borç diye söylemini ben bazı hesaplar yaptım. O kadar da bir fark olmadığını gördüm. Yani hakkında vermek lazım. Biraz abartılı bir meblağ burada bildirmiş ama bir miktarda fark olduğu görünmekte. Bunu Kaan Bey cevaplarsa sevineceğim ama en önemli şey bu slaytta Aralık 2017 ve Ağustos 2019 arasındaki bu borç farkı gerçekten 500 milyon artış var mı ve dernek böyle bir borç yükü altında mı? Diğer bir konu Kemerburgaz. Ben Florya konusunda Sayın Başkan ve yönetimi tekrar çok tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Ancak bir önceki divanda sormuştum, konuşma yaparak değil ama yerinden oturarak soru var mı diye sorulduğunda Kemerburgaz bizim elimizde kalacak mı?
Ya da Florya'da biz antrenmanlara devam ederken Kemerburgaz'da eğer yapılabilir ise, bir tesise başlanır ise ve tesis biter ise, orası bittikten sonra Kemerburgaz'a geçtikten sonra Florya tekrar devredilecek mi? Çünkü böyle bir anlaşma tabii ki son derece ticari açıdan son derece karlı bir anlaşma. Biz yerimize geldik, Kemerburgaz'ı aldık gibi görünüyor. Kendileri Yusuf Bey bununla ilgili bir önceki toplantımızda kesinlikle Kemerburgaz bizde kalmıştır diye söylemişti. Çünkü Galatasaray için Kemerburgaz çok önemli, çok önemli bir yatırım. Ama hala benim şüphelerim var. Yani bununla ilgili bir güvenceniz nasıl, bir sözlü güvenceniz mi var? Hala bir belge mi var elinizde? Vurgularsanız sevinirim. Burada son dönemlerde alınan futbolcu listesi var. Luyindama sakat, Andone sakat, Mitroglou gitti, bir miktar ödeme yapıldı. Babel gitti, Nagatomo gitti, Diagne gitti, kulübünde kadro dışı. Nzonzi kadro dışı. Forward diye bir oyuncumuz var, kiralandı. Onyekuru hastalandı. Emre Akbaba dönüyor inşallah. Emre Mor, Selim, Marcao, Jimmy Durmaz, Adem, Şener, Lemina ve Falcao. Ben burada ağırlıklı olarak olayın şanssızlıklarla bu noktaya geldiğini inanıyorum. Ama randıman düşüklüğüyle ilgili de bir problem var. Oyuncularımız çok çabuk, çok çabuk sakatlanıyorlar. Yani onun sebebini de anlayabilmek mümkün değil. Bunu teknik kadronun değerlendiriyor olması lazım. Ama sonuçta menajerlerle ilişkilerimizde de bir sıkıntım var, bilemiyorum. Bunu da vurgulamakta yarar görüyorum. Yani menajerlerin, scout takımımız, menajerler, önerilen futbolcular, sonra gelen sonuçlar, sonuçlar da ortada hala bir yeni baştan bir kadro kurmaya çalışıyoruz. Bunu bir eleştiri olarak, pozitif eleştiri olarak alırlarsa sevinirim. Sayın Başkanımı ben kendisini çok takdir ediyorum. Kendisini de severim. Ancak bu açıklama beni biraz düşündürdü, yadırgattı. Ben Galatasaray Başkan adayı olarak birisinin bunu okuduğu zaman neler düşünebileceğini, nasıl tablodan korkacağını hayal edebiliyorum. Yani burada bu bir uyarımı hiçbir zaman Sayın Başkanım tarafından bir aba altından sopa gibi gösterildiğini düşünmüyorum. Ama bu yapılanma ile gidişatın ileriki dönemlerde gelecek başkana son derece büyük bir yük oluşturacağı da malum şu anda. Diğer taraftan Arda ile ilgili spekülatif açıklamalar oldu. Sayın Başkanım bir açıklama yaptı. Sayın Başkan'ın açıklaması son derece bence yeterliydi. Eğer böyle bir karar alındıysa ortak olarak, ama teknik direktörümüzün arkasından yapmış olduğu açıklama biraz tezat oluşturdu ve hala da bir soru işareti. Başkanlık makamıyla teknik direktörlük makamı arasında ya da ünvan arasında bir sıkıntı var mı yok mu? Çünkü böyle bir ciddi, önemli bir futbolcu eğer alım olacak ise bununla ilgili bir mutabakat sağlandıktan sonra tek ya da iki taraflı bir açıklama yapılması gerekli diye düşünüyorum. Belki buna da cevap verme imkanı olabilir.
Son olarak da benim için son derece korkutucu olan, kusura bakmayın böyle söyleyeceğim, 2020 Mart Mali Genel Kurulu yapılacak mı yapılmayacak mı? Yapılması lazım normalde. Bundan sonra benim kanaatim sadece idari yönden ibrasızlık diye bir şey değil de gelecekler ya mali ya da idari yönden ibra edecekler ya da mali ya da idari yönden ibra etmeyecekler. İbra etmezlerse artık kesin seçim. İbra olur ise bu kadar dava ile birlikte mali ve idari açıdan ibra olmuş bir yönetimin devam etmesiyle ilgili soru işaretleri, sıkıntılar ve davalar devam edecek ondan sonra görünüyor. Gönül isterdi ki, bunu geçen yaz döneminde Sayın Başkan'a aslında ben yönetime şifaen söylemiştim. O zaman seçime girme hakları olduğunda erken bir seçime girilse ve hem bu bir güven oyu tazeleme şeklinde olsa hem de bu olay kapansa diye. Ve keşke şimdi imkan olabilse, çok hızlı bir tüzük değişikliği yapılabilse, herkes seçime girse. Herkes kim varsa girebilecek ve kim hangi durumdaysa son olarak karar verilebilse. Ben genel anlamda Galatasaray'da yönetimlerin ibra edilmemesinden yana değilim. Çünkü herkes buraya elini taşın altına koyarak geliyor ve elinden geleni yapıyor. Çok büyük bir gaf olmadığı müddetçe ve hep sürelerin tamamlamalarından yanayım. Ama maalesef son 10 senedir hiçbir yönetim süresini tamamlamadı. Ve biz bu şekilde devam edersek bu muhalefetlerle bu böyle yıllarca devam edecek gibi görünüyor. Bununla ilgili üzüntü ve tedirginliğimi de vurgulamak isterim. Saygılarımla.
Teşekkür ederiz Sayın Ziyal.